Siz üç, altı ve dokuzun ne olduğunu bilseydiniz benim ne demek istediğimi çok iyi anlardınız.
Hı hı. Bütün evrene bu ata bağlarını nasıl keseceğiz?
Kimse kimseyi kandırmasın.
Yasemin, sen kendine ne yapıyorsun? Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Geçen bölümde sevgili Murat Camgöz hocamla birlikte İlksen Bioenerji YouTube kanalımızda ata karmalarına bir giriş yapmıştık ve devam videoları geleceğini söylemiştik. Bugün ata karmalarından devam edeceğiz.
Evet.
Ee, geçen yayınımızda bir imajinasyondan bahsetmiştiniz. Özellikle obsesif kompulsif, panik atak bozukluğu, çeşitli duygu durum bozuklukları, bunlar için e, tıbbi tedavilerin, psiki- psikiyatrist ve psikolog tedavilerinin yanında yardım amaçlı e, bioenerji ve kuantum gücünü kullanarak e, ata karmalarından e, bağlantıyı kesme yapabildiğinizi söylediniz. Bununla ilgili İlksen Bioenerji olarak da eğitimleriniz devam etmekte.
Evet.
E, imajinasyon konusunda kalmıştık. İmajinasyon konusu seslerin asla kaybolmadığı ve bazı e, kişiyi e, şifalandırırken, bioenerjiyle duygu durum bozukluğunu şifalandırırken sağ beyinden sol beyine atarken ve e, bu negatif olayları resetlerken e, bazı imajinasyon, bazı görseller kullanabildiğinizi ve hastanızın da bunu da kullan- kullanmasına fayda olduğunu söylediniz. E, Tesla, hepimiz biliyoruz, elektrik mucidi. Bence dünyanın en iyi bilim adamlarından bir tanesi. Onunla ilgili bazı kitapları okumuştum. Bu konuda da sizle çok hatta tartıştık, konuştuk.
Evet.
E, siz de çok seviyorsunuz.
Aynen.
E, Tesla'nın e, ölmeden önceki e, hayali aslında hayallerinden bir tanesi diyeyim. O kadar çok hayali vardı ki. Tesla'nın çok ciddi bir imajinasyon gücü olduğu, bu doğum, doğum anından beri ona verilen bir e, görev diyebilirsiniz.
Evet.
E, ki ben görevli biri olduğuna inanıyorum. E, her şeyi imajine etti. Bir süre sonra bu imajinasyonlardan kurtulabilmek için yeni imajinasyonlar kullanmak zorunda kaldı. İmajinasyonların yetmediği durumda da bazı icatları görselleştirerek yaptığından bahsettik. E, Tesla'nın ölmeden önce aslında ki istediği şeylerden bir tanesi kafamızda düşündüğümüzü dev bir ekran gibi düşünün ve o ekrana yansıtıp başkalarının da onu görebilmesini sağlamak. Örneğin e, şu anda hatta bilimsel anlamda çalışmalar var. Rüya izleme, rüya tanımlama gibi yapılıyor. Ee, İnşallah biz de bugünleri görebiliriz. Ee, kısaca bu Tesla'dan da bahsetmek istedim arkadaşlar. Okumanızda ve araştırmanızda fayda du- duyuyorum. Çünkü Tesla'nın biliyorsunuz e, kayıp günlükleri var. Bu bazı kişilerin elinde ve bunlar paylaşılmıyor. Günlük olarak bulamıyorsunuz ama kitaplarını okuyabilirsiniz. Devam edelim hocam o zaman.
Atatürk bile e, Nikola Tesla ile görüşmek için iletişime geçmiş. Yazdığı mektuplarla ortada yani duruyor.
Hı hı.
E, ve Nikola Tesla da geliyor.
Hı hı.
Ve, ve atamızla bir görüşme sağlıyorlar.
Hı hı.
Şimdi e, Nikola Tesla şunu söyler. Siz üç, altı ve dokuzun ne olduğunu bilseydiniz benim ne demek istediğimi çok iyi anlardınız.
Hı hı. Bütün evrene.
Şimdi üç, altı, dokuz sistemi gerçekten etkili bir sistem.
Hı hı.
Bu sistemle bile isteklerinizi, dileklerinizi, arzularınızı yerine getirebilirsiniz. Mesela şimdi Nikola Tesla dediğimiz e, bilim adamı evine girmeden mesela üç tur evin etrafına dönermiş, öyle girermiş. Veya bir otele gittiği zaman mesela bir, bir yerde kaldı ya altı ya üç ya da dokuz numarayı tercih edermiş.
Hı hı.
Şimdi o kendisini hep üç altı dokuz sistemin içerisinde yaşatmış.
Hı hı.
Bu e, sistemini dediğiniz gibi şu anda onun tutmuş olduğu o notlar, o şeyler falan e, tabii ki yani bu işi daha e, iyi niyetli olarak değil de kötü bir niyet amaçlı kullanmak isteyenlerin eline geçtiği düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu var, e, niyetine girerseniz üç altı dokuz sistemini gerçekten iyi kavrarsanız e, yapamayacağınız bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir gerçek. Ha, ben kendim deneyimledim.
Hı.
Ve bu deneyimlerimde de evet başarılı oldum.
Hı hı.
Güzel neticeler aldım.
Hı hı.
Bunun da e, sırrını verebilirim yani e, bütün izleyicilerimize. Bu da benden onlara bir hatıra olabilir yani.
Sözümüzü aldık. Nikola Tesla da abisini, o da kendisi gibi, hatta kendisinden daha yetenekli olduğunu söyler. O da çok küçük yaşta gözünün önünde çok travmatik bir şekilde kaybetmiş ve defalarca hastalık atlatmış. Ata karmalarına dönecek olursak, ata karmalarıyla birlikte bu kendi yaşadığımız travmaların da etkisi var bu psikolojik sıkıntılarımızda. Şimdi bunu bioenerjiyle ve kuantum kullanarak, kuantum enerji kullanarak şifalandırmaya devam edebiliriz hocam.
Esmaül Hüsna'mızda da var. Şimdi e, mesela bazı Allah'ın isimlerinin çok değerli isimlerinde de yani hepsi değerli zaten.
Hı hı.
Hiç şüphesiz ki yani. Ama şimdi bana diyorlar mesela hocam işte gerçekten çok esma okuyorum, işte dua ediyorum, namaz kılıyorum ama bir türlü bu şeyimi atamıyorum diyenler çok oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi her esmanın bir görevi var. Yani Rabbim yani görevi var derken zaten o isimini anlatıyor. Yani diyor ki bak ben bu ismim benim şuna iyi gelir.
Hı hı.
İnanırsan.
Hı Hı hı.
İnanacaksın.
Tabii esmalarında belli ebced değerleri olduğu için bu tartışma çok yapılıyor. İşte istediğiniz kadar okuyun, ihtiyacınız olduğu kadar okuyun. Ama bunun ebced değerleri e, bence yok sayılmamalı. Gerçekten sayı sekanslarıyla birlikte de düşünüldüğünde ve ses enerjisiyle de birlikte düşünüldüğünde bunu bir değerlendirmekte fayda görüyorum. E, ata karmalarına devam edersek hocam.
Şimdi ata karmaları dediğimiz olayda yani dediğim gibi işte evrendeki dolaşan e, atalarımızdan kalan seslerin, frekansların üzerimize gelmesi ve işlenmesi.
Hı hı. Ve benim hayatımı zorlaştırması psikolojik olarak, madden olarak.
Yani ama e, şimdi sadece bunu ata, atalarımızdan da kalan bir şey olduğunu yani e, varsayımla da öne çıkmayalım. Biraz da bizim elimizde olan bir şey. Şimdi biz günlük hayatımızı nasıl yaşıyoruz? Ve günlük hayatımızda yaşadığımız zorluklar var. Hepimizin bir zorlukları var yaşadığımız hayat.
Zaten bilinçaltı dediğimiz şeyde biz bilinçaltımızda şu var bu var diye bilemiyoruz. Bu uzun süren seanslarla, hipnoz seanslarıyla ya da e, çeşitli psikolojik, klinik psikologlarında
Tabii ki. Ama insanoğlu neler yaşadığını biliyor. Yani ne yaşadığını biliyor. Hangi tarihte ne yaşadığını biliyor.
unuttuğumuzu düşünüyoruz ama aslında bilinçaltı bunu kasaya alıyor.
Burada, burada önemli olan nokta şu Yasemin'cim. İnsanın ilk önce kendi, bak biz fiziken hayatta yaşıyoruz. Fiziken görünüyoruz, tamam mı? Ama içimize bir ruh taşıyoruz yani. Allah Teala bize diyor ki ben diyor size de kendi ruhumdan üfledim diyor.
Hı hı.
Şimdi bunu bilmemiz lazım.
Bunlar da esmalar oluyor.
Diyor ki size de şah damarınızdan daha yakınım diyor Cenab-ı Allah. Yani ruhu, çünkü ruhu bize veren Rabbim. Tamam mı? Şimdi sen ruhuna barışmazsan, bugüne kadar kendine eziyet çektirdin, ruhuna da eziyet çektirdin şimdi. Şimdi sen kendinden de özür dilemen lazım, ruhundan da özür dilemen lazım. Ruhunu hayata geçirmen lazım. Ruhunla barışman lazım, ruhunla konuşman lazım. Ruhun seni yönlendirecek. Ruhun seni daha iyi yerlere yönlendirecek.
Buna iç ses de diyebiliyoruz.
İç sesi diyebilirsiniz.
Ee, bu iç seste yüksek benlik, ayrıca bir yüksek benlik videosu da yaparız. Hepimiz yüksek benliklerimize bağlıyız aslında ve paralel evrenlerde birçok sizden olabilir. Birçok Esra, birçok Çiçek, birçok Ömer olabilir. Ee, ve ben olduğuna inanıyorum. Yüksek benlikle bağlantı kurma e, konusunu da e, bir sonraki yayın, yayınlarımızda konuşalım hocamla birlikte. Bununla ilgili ben aynı zamanda yüksek benlikle bağlantı kurma meditasyon çalışmalarına da başlayacağım. Buradan da bu güzel haberi vereyim hocam.
Yasemin Hanım şimdi kendini e, saklıyor ama astrolojidir kendisi. Yani yakında zaten o, o öyle programlar da yapacağız arkadaşlar. Biliyorum şu anda böyle astrolojiye çok düşkün olanlar var. İşte e, işte burçlara çok yaygın olanlar, düşün, böyle düşün, hani düşkün olanlar var. Bu konularda da yani Yasemin Hanım bu konularda iyidir yani.
İnşallah o konuda da astroloji alanında da meditasyon alanında da oynatma listelerimizi hazırlayacağız.
Yani kısacası ruhumuza lütfen barışalım. Yani ruhumuzu artık bilincine varmamız lazım. Geç bile kaldı.
Peki bu Karma bağlantı, karmik yüklerden nasıl kurtuluruz hocam? Bu ata bağlarını nasıl keseceğiz?
İşte ata kabuğunu kesmek için bizden eğitim alan kişiler biliyor. Bir de gerçekten tabii ki yüz yüze olur.
Eğitimleriniz yüz yüze mi oluyor?
Hı hı. Online eğitimler de veriyoruz yani. Hı hı. Ama bioenerji dediğimiz sistem şimdi kuantum sistemlerimiz, kodlamalar vardır. Hı hı. Ama bu kodlamalar içerisinde mutlaka tabii ki yani birebir uzaktan da kodlama yapılır ama hani yakından yani birebir dokunarak kodlama yapılması daha sağlıklı olan bir şey.
Tabii dokunarak, temasla.
E, kodlamayı aldıktan sonra zaten bizden eğitim alan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza zaten bunları biz anlatıyoruz. Hı hı. Ve P D F olarak da kendilerine sunuyoruz. Hı hı. Nasıl neler yapacaklarını anlatıyoruz ve P D F olarak destekliyoruz kendilerini. E, ve aynı zamanda e, mesela bu e, böyle hastalarımız olabiliyor. Yani travmaları olan, işte panik atak hastası olan, anksiyete hastası olan çok hastalarımız var. Eğer tedavi görmek isterlerse, bir alternatif olarak almak isterlerse tabii ki onlara da yardımcı oluyoruz her konuda yani.
Eğitimle halle, hallede, halledebileceğimiz konular. Ee, kendinize iyi davranın dediniz.
Tabii ki insan
Bu, bunu, bunu ruhumuzu sevmenin, e, bir de ben e, çok doktor arkadaşlarım da var. Yaş, e, ben gözlemliyorum, depresyonda olduğunu düşünüyorum ama depresyonun kaynağında da yaşam enerjisi düşüklüğü olduğunu düşünüyorum. Çeşitli insanların ya da çeşitli varlıkların, olayların ya da durumların bizim yaşam enerjimizi çektiğini, sömürdüğünü düşünüyorum. Enerji vampirleri var, arkadaşlar.
var.
Enerji vampirlerinden kendimizi korumamız lazım.
Var, var. Ya şöyle, ne gözle görünen veya görünmeyen.
Kendimiz de yapıyoruz aslında. Yaşam enerjimizi kendimiz de düşürüyoruz. Bazı yükler alıyoruz, bazı sözler veriyoruz. Bunları yapamadığımız zaman biz yaşam enerjimizi yavaş yavaş kaybediyoruz.
Sizin gözle göremediğiniz negatif varlıklar sizin beyninizle oyun oynuyor. Tamam mı? Bunun için mesela bir Esma Hüsna'mız var. Hı hı. Çok değerli. Hı hı. Bunu yapsalar inanın bir şey olmayacak. Bak bu kadar net konuşuyorum. Ama gerçekten herkes farklı yollara yönelmeye çalışıyor. Farklı şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında elimizin altında o kadar çok güzel donelerimiz var ki. Yani kendimizi o kadar çok rahatlatabiliriz ki.
Ama ben e, izleyicilerimizi de anlıyorum. Ben de yıllarca bu dönemde kaldım hocam. E, çok izliyorum. Görsel olarak izlemeyi seviyorum. İmajinasyon gücüm çok yüksek değildi. Onu kendi çalışmalarımla ve Murat hocamın da desteğiyle artırdım. Ama e, gerçekten internet o kadar çok e, bilgi karmaşasına dönüştü ki ne ne o eğitimde almak istiyorum, o eğitimde almak istiyorum, bunu da istiyorum. Ama hepsi de e, ücretli oluyor arkadaşlar maalesef. Yani ben bunların hepsini e, nasıl kafamda toplayabilirim? Birçok şey öğrendik, birçok şey öğrenmeye devam ediyoruz. Birçok kanaldan bize bilgi geliyor. Uykumuzda bile dünya kadar bilgi alıyoruz. Bunları yerli yerine Murat hocamızın dediği gibi sağ beyinden sol beyine veya sol beyinden sağ beyine. Bunları nasıl paketleyeceğiz, nasıl yerleştireceğiz? Bu bilgileri kısa ve öz olarak Murat Hocam önceki yayınımızda dedi ki her şeyin temeli aslında iki tane net şey var. Bunlardan biri bioenerji, diğeri de kuantum. Ve e, en başında videolarımızın en başında bahsetmiştik. Şifalandırmayı, bu yöntemlerle e, eğitimlerde verdiğimiz şifalandırmayı e, Esmalarla yaptığımızdan bahsettik. Yani esmaları kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü üç boyutlu dünya evreninde biz tabii burada perdeliyiz. Burada doksan dokuz tane esma var. Ama bunları yan yana koyduğunuzda aslında sonsuz sınırsız tane esma var. Çünkü birbirlerinin yanına koyduğumuz zaman bunların enerjisi değişiyor, yani, yaptığı görev de değişiyor.
Şimdi Allah'ımızın isimleri sadece doksan dokuza sınırlı değil ki, kimse bilemez yani o bayağı yani dört yüzlerin üzerinde belki yani milyonlarca da olabilir. Şimdi biz onu biz, bize Peygamber Efendimizin kısası olarak doksan dokuz tanesini bize şey yap. Aslında Peygamber Efendimiz'in tek ismi yok ki. Onun da zaten yüzlerce ismi var aslında.
Tabii Levh-i Mahfuz'da Ahmet olarak biliyor, cennet Ahmet olarak yazabiliyor.
Yani. Tabii tabii tabii. Tabii.
Şimdi arkadaşlar biz üç boyutlu her evrenin, şimdi biz üçüncü boyuttayız ve yükseleceğiz. Dördüncü boyuta, beşinci boyuta çıkarken biz her evrenin farklı esmaları var. Bu doksan dokuz esma bu dünyada çalışıyor. Ama sen farklı bir boyuta çıktığın zaman buradaki esmalar ve sınav farklı oluyor. Dolayısıyla bu esmalar aynı zamanda sınav mekanizmasını da belirliyor. Anlamları ve işlevleri, görevleri dolayısıyla. Dolayısıyla senin yedinci boyuttaki sınavınla buradaki sınavın bir olmayacağı için esmalar da değişiyor. Bu aslında bir kod sistemi gibi.
Tabii.
Evrenin yaratılış kodu gibi düşünün. Buradaki e, küçücük e, böcekten e, en devasa şeylere kadar hepsi bir enerji. Bunların hepsinin bir yaratılış sırrı var. Bunları da evrenin sırlarını tartıştığımız bölümlerde detaylıca konuşuruz.
Yani ben e, yine kısaca söyleyeyim. Lütfen e, ruhumuza barışmayı ön plana alalım.
Nasıl barışacağız hocam? Barışalım ruhumuza. Ben ya...
Yani şöyle insan yani şöyle ne diyor mesela, biz ne diyoruz? Mesela hayvanı sevemeyen diyoruz, insanı sevemez diyoruz değil mi? Böyle bir söz vardır, böyle bir terim vardır. Bu da gerçektir yani. Hayvanı sevemeyen zaten insanı sevemez. Ama ilk önce kendini sevmekle başlar. İnsanoğlu ilk önce kendisini sevmesi lazım. Yani yaradığından ötürü, bak yaradığından ötürü zaten kendini sevmen lazım. Seni yaradan bir tane Rabbin var. Onun için kendini sevmen
Kur'an'da da ayetler var hocam. Allah der ki Kur'an-ı Kerim'de yazar. Şu anda ayet suresi aklımda değil ama ben kullarımın hiçbirine size kaldıramayacağınızdan daha fazla yük vermem.
verme. Aynı.
Eğer siz gece uyuyamıyorsanız, siz gece ağlayarak uyanıyorsanız, Rabbimin verdiği sınavlar, evet ruhunuzun yücelmesi, daha üst boyutlara çıkmanız için geçmeniz gereken sınavların belli bir zorluğu tabii ki olacak. Ama kaldıramadığınızı düşünüyorsanız orada bir dönüp önce kendimize bakmamız lazım. Yasemin sen kendine ne yapıyorsun? Burcu sen kendine ne yapıyorsun? Hatice sen kendine ne yapıyorsun?
Hiç kimse yani şunu yapmıyor. Yani mesela akşam arkadaşlar söndürün ışıkları, oturun, karşına kendini koy, bir konuş, sor, de ki yani ben bunları neden yaşattım? Ben bunları kendime neden yaşattım? Veya ben bunları yaşamak zorunda mıydım? O da sana cevap versin. Yani sana cevap verecek olan şey de zaten senin ruhun. Sen ruhunla konuştuğun zaman zaten diyalog haline geçeceksin. O seni yönlendirecek, o sana gerçekleri sunacak. Ha, sen de o zaman onun dediklerini yapacaksın ki O zaman işte etkili oluyor, bilinçaltının temizleniyor ve kendine geliyorsun. Diyorsun kendi benliğini buluyorsun.
Amacımız, aslında yaşam amacımız nötr kalmak ve anda kalmak. Doğru mu hocam?
Aynen.
Geçmişi bırakıp, geleceğin kaygılarını bırakıp anda kalmak.
Ya işte hemen herkes, işte herkesin ee, kendine göre şeyleri var. Şimdi kimi kaldırabiliyor, kimi kaldıramıyor. Mesela derler ki korkularınızın üzerine gidin. Ya korkan bir insan korkusunun üzerine gidemez zaten. Korkan, korkuyor çünkü yani. Korktuğu şeyin üzerine nasıl gidebilir ki bir insan?
Bence beyinde çözmek lazım.
Tabii ki. E şimdi e, e diyorlar korkunun üzerine git, onu yenmen lazım. İşte korkan insan zaten onun üzerine nasıl gidebilir ki? Gidemez. Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi akıl var, mantık var. Yani herkes bir aklını bir yürütsün. Lütfen rica ediyorum. Şunu, aklı sende olan insanlar şunu yapar. Allah'ın varlığını bilen inandıktan sonra, Allah'ın güzel esmalarını, hüsnalarını öğrendikten sonra, yani böyle temelinden bildikten sonra, yani dil, Allah da kendi alandaki bağı güzelleştirdiğin zaman, ruhunla barıştığın zaman zaten ruhun seni korkutan karşı tarafın etkileri. Ama senin ruhun güçlendiği zaman ruhun şöyle diyor: yürü ya, bir şey olmaz sana, ben varım. Bitti. Bitti. Bu kadar basit. Ruhun diyor ki ben varım, ne korkuyorsun diyor.
Allah'larımıza kimseyi koymayacağız. İç sesimizi, yani yüksek benliğimizi irtibatta olacağız.
Koyamazsın. Çünkü diyor ben, senin, ben diyor Allah'ın suruna üflenmiş, senin içine konulmuş bir ruhunum ben sen diyor. Sen diyor kimden korkuyorsun diyor. Konuştuğun zaman işte sana bunları söyleyecek. Ama bunları söyletmen için de onunla barışman lazım. Çok konuşman.
Murat Hocam dedi ki hani bu süreç işi, nötrde kalmak ve anda kalmak hiç kolay değil. Ama siz bunun idrakını aldıktan sonra bu video, bu, bu videoyu izlediniz.
Tabii ki.
E, bunun idrakını aldınız. Sonra bu konuda düşünmeye başlıyorsunuz. Sonra bunu ufak ufak çalışmaya başlıyorsunuz. Çalıştıkça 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 çok kısa bir süre sonra aslında ne kadar güçlenerek ilerlediğinizi siz de göreceksiniz. Biz de çekeceğimiz meditasyon videolarımızla inşallah buna destek olacağız. Evet Murat Hocam, teşekkür ediyorum yine altın değerinde bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir imkan sunuldu. Artık e, dediğim gibi Yasemin Hanım da size söyledi. Lütfen artık YouTube kanalımızı takip etmeye başlayalım.
İlksen Bioenerji YouTube kanalımıza lütfen abone olun.
Instagram sayfalarımızda lütfen takip edelim. Ee, Yasemin Bioenerji ve İlksen Bioenerji sayfalarımızı takip edelim. İlksen Bioenerji ve Kuantumenerji YouTube sayfamızı takip edelim.
İrtibatta kalın.
İrtibatta kalalım. Ee, sizlerle e, daha çok gerçekten e, daha çok bilgiler gelecek size.
Birbirimizi bırakmayalım. Birbirimizi bırakmayalım.
Bundan emin olabilirsiniz. Bizim amacımız sizlere burada bir nebze olsun bir şeyler yapabilmek ama daha detaylı bilgi almak isterseniz, gerçekten daha teferruatlı bir iletişim haline geçmek isterseniz tabii ki bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşabildiğiniz süre içerisinde e, elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız.
Elimizden geldiği desteği ver, vereceğiz. Emin olabilirsiniz ama bunun yanında da kendi çalışmalarınızı ve çabalarınızın da son derece faydasını göreceksiniz.
Enerjimizi, enerjimizi lütfen yüksek tutalım arkadaşlar.
Çalışmadan olmaz. Enerjimizi yüksek tutalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.